Evet, en son e, omurgasız hayvanları işlemiştik beraber. Sünger ve sölenterleri görmüştük bir önceki dersimizde. Tekrar bir kısaca hatırlayalım. Hayvanlar alemine giriş yaptık. Hayvanlar aleminin genel özelliklerinden bahsettik. Neydi bunlar? İşte ökaryotik canlılar olarak adlandırılıyor. Kendi besinlerini kendi üretemiyor. Hazırcı canlılar, yani heterotrof beslenen canlılar olarak adlandırmıştık. Fotosentez yapamazlar dedik. Aktif olarak yer değiştirme hareketi gözlenir çoğunda dedik. Ee, ve bunları kendi içerisinde omurgasız ve omurgalı hayvanlar olmak üzere iki, iki gruba ayırıyoruz dedik. Eğer omurgası bulunuyorsa canlının omurgalı hayvan grubunda, eğer omurga yoksa, omurgadan söz edilmiyorsa omurgasız hayvan olarak adlandırılıyordu. Neler vardı peki bu grubun içerisinde, omurgasız hayvanların içerisinde? Sünger, sölenter, solucan, yumuşakça, eklem bacaklı ve derisi dikenli gibi canlılar bizim omurgasız hayvanlarımız olarak adlandırılırlar. Ee, biz süngerleri ve sölenterleri görmüştük. İşte süngerler canlılar dünyasının hayvanların en basit canlı, e, canlıları olarak adlandırılıyor. Difüzyonla besin madde alışverişi yapıyorlar demiştik. İşte sölenterler süngerlere göre gelişmiş ilk kez sistemlerden bahsedilen canlılardan biri demiştik. Bakın süngerlerden, denizde yaşayan süngerlerden bahsetmiştik. Aktif olarak yer değiştiremediklerini, difüzyonla şu deliklerinden, porlardan maddelerin giriş çıkış yaptığını e, söyledik. E, hayvanlar aleminin en ilkel canlı grubu. Gördüğünüz gibi bazıları, bazı sünger çeşitleri vücut temizliğinde de kullanılıyor. Kozmetik ürünlerde de kullanılıyor demiştik. Sölenterler bir tık daha onlara göre daha gelişmiş hayvanlar, süngerlere göre daha gelişmiş hayvanlar. Zaten gittikçe gelişmişe doğru ilerleyeceğiz. Ee, bunlardan ne dedik? Biraz önce de söylemiştim. Sinir sistemi ilk kez bu grupta görüldüğünden bahsetmiştik. İşte deniz anası, hidra, mercan, deniz çakayı gibi canlılar e, sölenterler grubunun içerisinde bulunan canlılardır. Bunun e, en önemli özelliklerinden biri ilk kez sinir sisteminin görüldüğü grup olduğunu hatırlatalım. Ve işte yeni grubumuza geçelim. Bir omurgasız hayvanımızı görelim. Solucanlara geçiyoruz üçüncü grubumuza. Burada birden fazla çeşidi var. Yani solucanlar kendi içerisinde gruplara ayrılıyor özelliklerine göre. Bizim genel olarak bunlarla alakalı bilmemiz gereken güncel örnekler, işte böyle popüler örnekler toprak solucanı, yuvarlak solucan, işte tenya, e, insan vücudunda da yaşayabilecek göreceğiz. Sülük gibi canlılar solucanlar grubunun içerisinde yer alan canlılardır. Çoğu eşeyli ürer ama bazıları işte rejenerasyonla eşeysiz de üreyebilir. Yani kendini rejenerasyon yenileme demektir. Kopan herhangi bir parçasından, tamam herhangi bir kısmından yeniden bir solucan üretebilir bazıları.
Bazıları çift cinsiyetlidir. İşte toprak solucanı mesela çift cinsiyetlidir, çift eşeylidir. Hermafrodit adını veriyoruz böyle canlılara. Ee, yani sadece solucanları değil, hermafrodit demek çift cinsiyetli demektir. Hem erkek üreme hücresi hem de işte sperm, yani sperm diyorum çok pardon, hem erkek üreme hücresi hem de dişi üreme hücresi üretebilir. Yumurta ve spermlerini üretebilirler. Ee, ama genellikle kendi kendilerini döllemezler. Yani yumurtayı farklı zamanda, spermi farklı zamanda oluştururlar. Dolayısıyla kendilerini genel olarak döllemiyorlar. Ee, geçelim bir sonraki sayfaya. Bazı solucanlarda bölmeler ayrı. Evet, bundan bak şu ana kadar hiç bahsetmemiştik. Sinir sistemi sölenterlerde görülüyor dedik. Ama bazı solucanlarda sindirim sisteminin bulunduğunu bilmenizi istiyorum. Önemli. Ee, bazıları çocuklar işte bizim gibi canlılarda, omurgalı hayvanlarda sindirim sisteminde parazit olarak yaşayabilir. E, Tenya, biraz önce gösterdiğimiz örnek şu örnekteki gibi. Geri dönelim. Bakın buradaki gibi bu tenya insan vücudunda, insan bağırsağında yaşayabilir mesela parazit olarak. Yani bizden faydalanır ama bize fayda sağlamaz. Parazit demek birinin bu işten, birinin bu işten karlı çıktığı, olumlu yararlandığı, birinin ise zarar gördüğü ilişkilere adını veriyoruz. Şimdi bakalım ekstra bilgileri kısaca bir tekrar edelim. Biz vücut şekillerine göre solucanları yassı, yuvarlak ve halkalı olmak üzere üç grupta inceleriz. Yassı solucanlar planarya olarak adlandırılabilir. Planarya e, en önemli örneklerinden biridir yassı solucanların. İşte tenya, planaria, karaciğer kelebeği gibi çeşitleri yassı solucan olarak adlandırılıyor. Hermafrodit olarak adlandırılabilir. Tenya mesela biraz önce de söyledik, iç parazit olarak yaşar. Buralar ekstra olduğu için hızlı geçeceğim. Yuvarlak solucanlar vücutları adı üstünde yuvarlak ve uzun. İşte yüzeyleri yumuşak, nemli yerlerde yaşar genellikle. Bazıları insanlarda yine parazit olarak yaşayabilir. İnsanda lenf damarlarını, ki çok önemlidir, buraları tıkayabilir. Fil hastalığı dediğimiz hastalığa neden olabilir. Örneklerini vermiş. Bakın hep parazit, işte bağırsak solucanı, kancalı kurt, kıl kurdu gibi e, özellikleri var. E, türlü örnekleri var. Halkalı solucanlar çok sayıda vücudunda halka şeklinde bölme olan, baş bölgesi belirgin olan, işte toprak solucanı mesela sizin bildiğiniz, bizlerin bildiği en önemli örneklerinden biridir. Görsel açalım burada. Bakın bir, bir solucan mesela örneğini vermiş. Bakın görebiliyor musunuz segmentlerini, halka kısımlarını görebiliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Ee, videolara bakalım. Gördüğünüz gibi bir baş kısmı bir de vücudu olan.
Bu solucanlar yumuşak, ince ve yassı vücutludur. Doku ve iç organ sistemlerine sahiptir. Planaria, Poliklat, Trematoda, Ve tenya yassı solucanların halk arasındaki karaciğer, bağırsak, idrar kesesi ve benzeri organlarında kan kelebeği denilen karaciğer kelebeği taşımaktadır. Bu parazit vücut ağrılarına, anemiye ve dizanteriye neden olur.
Önemli, çok önemli hastalıklara neden oluyor. Bakın toprak solucanı. Zaten bunu illaki çocukluğunuzdan beri yani görmüşsünüzdür diye düşünüyorum.
Bu grupta yer alan solucanların vücutları çok sayıda halka şeklinde bölmelerden oluşmuştur. Baş bölgesi belirgindir. Toprak solucanının derisinden kanser tedavisinde kullanılan maddeler ve antibiyotik elde edilir. Toprak solucanı protein bakımından da zengindir. Kir
Bir sonrakine bakalım.
Bu grupta yer alan solucanların vücutları yuvarlak ve uzundur. Vücut yüzeyleri yumuşak ve esnek bir tabaka ile örtülüdür. Nemli topraklarda, sularda serbest olarak yaşayan türleri olduğu gibi bitki, hayvan ve insanda parazit olarak yaşayan türleri de vardır. Bağırsak solucanı, trişin ve kancalı kurt insanlarda parazit olan yuvarlak solucan türlerindendir.
Evet. İnsanlarda olan solucan türlerinden bahsetmiş. E, işte bizim söylediklerimiz az çok şey yassı solucanlar, yuvarlak ve halka solucanları vücut şekillerine göre böyle solucanları üç grupta inceliyoruz ve çoğu e, insanlarda, omurgalı hayvanlarda parazit olarak yaşayıp zarar verebiliyor diyebiliriz. Devam edelim. Bakın şimdi sünger, sölenter ve solucanlar bitti. Bir sonraki gruba geçelim. Yumuşakçalar. Bu e, omurgasız hayvanların en önemli, e, en büyük gruplarından biri. Bir sonraki şeyde göreceğiz. Eklem bacaklılar var. Yani böceklerin falan içerisinde olduğu bir grup var omurgasız hayvanlarla. Onlardan sonra en fazla canlı sayısına sahip olan grup olarak adlandırılıyor omurgasız hayvanlar. E, bunların çocuklar büyüklükleri, şekilleri çok fazla. Yani birbirinden çok farklı türü var. Bakın mesela ahtapot, mürekkep balığı, salyangoz, midye, istiridye, bunları aynı grubun içerisinde, yumuşakça dediğimiz grubun içerisinde alıyoruz. Bazıları bakın burada birbirinden çok farklı canlılar var. Bazılarının vücutları yumuşak, işte kabuksuz. Bazılarının kabuklu, değil mi? Midye mesela kabuğu var. Ahtapot, mürekkep balığı gibi yapıların çoğunda kabuk yoktur. İstiridyelerden elde edilen inci işte süslemede kullanılabiliyor. Bu popüler olan örnekleri. Bazıları tatlı sularda, bazıları tuzlu sularda yaşıyor. Salyangoz gibi canlılar ise karada yaşayan türleri. Yani çok fazla çeşit var. Zaten çok büyük bir grup. Dolayısıyla da farklı farklı yerlerde yaşayan, farklı farklı birbirinden ayrı olan türleri olabilir. Bakın ahtapot, işte midye, mürekkep balığı, istiridye, inci, salyangoz dediğimiz türler bunlar gerçek vücut boşluğuna, yani vücudun içerisinde gerçekten boşluk dediğimiz yapının olduğu gruptur yumuşakçalar. Bunların adı, genel adı yumuşakça olarak adlandırılıyor. İzleyelim.
Bakın yumuşakçalar
Bu grupta yer alan hayvanların vücutları yumuşaktır. Bazı türleri kabuksuz, bazı türleri kabukludur. Kabuklu olan yumuşakçaların kabuklarının altında ince bir doku tabakasından oluşan vücut örtüsü vardır. Bu vücut örtüsüne manto denir. Vücutları baş, karın ve kaslı ayak olmak üzere üç bölümden oluşur. Karın kısmında gelişmiş iç organlar bulunur. Ayak yapısı yumuşakçanın yaşam şekline göre toprağa kazma, sürünme, av yakalama ve benzeri görev.
yaşadığı yere göre değişiyor.
Kan dolaşımları açık sistemdir.
Geçelim. Bakın burada vermiş yumuşakça örneklerini vermiş.
Toplanarak özel fabrikalarda işlenip ihraç edilir.
Şurayı dinleyeyim, bir daha alacağım.
Salyangoz dünyanın birçok ülkesinde besin olarak tüketilir. Yurdumuzda da toplanarak özel fabrikalarda işlenip ihraç edilir.
Geçelim bir sonraki gruba. Eklem bacaklılar grubuna geçelim. Bakın dedik ki e, biraz önce yumuşakçalar ikinci büyük grup olarak adlandırılıyor de, demiştik sizlerle. E, en en büyük grup, en büyük grup eklem bacaklardır omurgasız hayvanlar içerisinde. E, yani sayıca, e, yayılım olarak en farklılık gösteren gruplardan biridir. E, suda ve karada yaşayan türleri var. Yani bir sürü grup grubu var. Bir sürü canlı olduğu için hepsinin olması çok normal. E, kara hayatına en iyi, en iyi uyum sağlamış gruplardan biridir. Şu ana kadar hani işte suda yaşayanlar, sünger, sölenter mesela solucanlar. Bunlar arasında e, en fazla yumuşakça arasında en fazla karada yaşamaya adapte olmuş, burada uyum sağlamış canlılardır. Dolayısıyla karada yaşama geçtiyse artık bir akciğerlerin bir tık daha gelişmiş olması gerekiyor. E, suda yaşayanları yine solungaçlarıyla nefes almaya devam edecek. Karada yaşayanların trake denilen bir borucuk sistemi vardır e, solunum için. Kitapsı akciğerlerle, e, yani akciğere benzeyen o yapılarıyla solunum yaparlar. Hareketi sağlayan yerleri, üyeleri yani ayakları, kolları eklemlidir çocuklar. İşte hareket organları yürümeye, yüzmeye, hangi yani özelliğini kullanıyorsa ona göre özelleşmiştir. Böceklerde mesela kanat yapısı dediğimiz yapı görülür. Böcekler eklem bacaklıların en önemli yapı, en önemli şeylerinden, e, türlerinden biridir bu arada. Devam edelim. E, işte vücutların dış yüzeyinde kitin, bunu daha önce de görmüştük. Azotlu bir yapıdır değil mi? Azotlu, kitin, azot demiştik. İçeren bir dış tabaka bulunur. Hatta bastığımız zaman ses gelir. O çıkan ses kitinden gelir demiştik. Azotlu bir polisakkarit olarak adlandırılıyor demiştik. Dış iskeletleri böyle kabuk bulundurduğu için, kitin bulundurduğu için büyümeyi sınırlandırır. Büyümeyi engellediği için de zaman zaman bu kabuk atılır veya işte ek yapılır, değiştirilir.
E, ağız yapıları yine birbirinden farklıdır. Mesela sivrisineklerin ağızları emici özellikle gelişmiştir. E, eşeyli ürerler e, ana canlıya benzemezler çocuklar. Yavru ana canlıya benzemez bunlarda. Yumurtadaki besin yeterli değildir. Metamorfoz yani başkalaşım geçirmek zorundadırlar. Yumurtadan çıktıktan sonra bir süre başkalaşım geçirirler ve ana canlıya o zaman benzemeye başlarlar. Eklem bacaklar grubunda yaşayan işte karınca, arı gibi hayvanlar koloni oluştururlar. Yani bir arada topluca yaşarlar diyebiliriz. Eklem bacaklar grubunda yer alan hayvanları bakın görebiliriz. Yengeç, akrep, kene, karides, bir sürü tür var. Bakın bu yengeçten, akrepten kelebeğe, kırk ayağa kadar, arıya kadar bir sürü türün bir arada bulunduğunu görebilirsiniz. Bu grup o yüzden e, omurgasız hayvanların en büyük grubu. Mesela yengeci genellikle yumuşakçaların içerisine alan öğrenciler var. Ama eklem bacaklıdır. Açalım videomuzu. Eklem bacaklı grubunu görüyoruz.
Omurgasız hayvan grupları içerisinde en fazla canlı türü bulunduran grup eklem bacaklılardır. Bu grupta yer alan hayvanların vücutları genellikle baş, göğüs ve karın olmak üzere üç bölümden oluşur. Hareketi sağlayan üyeleri eklemlidir. Vücutlarının dış yüzeyinde epidermis dokusunun salgıladığı kitin ve proteinden oluşmuş bir yapı vardır. Bu yapı dış iskelettir. Dış iskelet hayvanın büyümesini sınırlandırır. Bu nedenle eklem bacaklılar zaman zaman dış iskeletlerini değiştirir. Eklem bacaklılarda eşeyli üreme gözlenir. Çoğunlukla yumurta bırakırlar. Yumurtadan çıkan yavru ana canlıya benzemez.
Başkalaşım geçirecek o yüzden.
Başkalaşım geçirerek ana
Ee, geçelim bir sonrakine. Ekstra bilgilere gelelim. Eklem bacaklılarla ilgili. Yani bunları çok detaylı artık bilmenize gerek yok ama yine de yani tekrar edelim. Ee, kabuklular diyor. Kabuklular adı üstünde kabuğu bulunduranlar, sert bir kılıfı olanlar canlılardır. Ee, bunlar solungaç solunumu yaparlar. Ekonomik açıdan önemli olan türleri vardır. İşte yengeç, karides, ıstakoz gibi türleri kabuklu olarak adlandırılır. Çok ayaklılar, işte vücutları uzun bölmeli, kırk ayak, çıyanlar gibi e, örnekleri, bu canlı örnekleri çok ayaklılar grubu içerisinde inceleniyor. E, örümcek, akrep ve keneler çocuklar çoğu karada yaşayan, e, bazıları gerçekten tehlikeli olabilecek canlılardır. İşte böcekler sayı bakımından çok fazla olan, değil mi? Tür, tür sayısı bakımından en fazla genişlikte olan canlılar. İşte trake sistemiyle, o borucuk sistemiyle yine hava alabilirler. Dışı kitinden yapılmış bir dış iskeletleri vardır diyebiliriz. Çoğunda iki çift kanat ve anten bulunur gibi gibi özellikleri var. Yani bunlar birazcık daha böyle yapabileceğiniz şeyler olduğu için geçiyorum.
Hemen hepsi karada yaşayan hayvanlardır. Diğer eklem bacak
Karada yaşadıklarını söyledik. Bakın örnekleri hızlıca açayım size. Şurada zehiriyle beraber, şuradaki zehiriyle neler görebiliriz. Bir sonraki kene.
Bu bir ara çok popülerdi hatta.
Canlılar içinde tür çeşitliliği bakımından en
En fazla grup olan bakın böcekler. İçinde birbirinden farklı bir sürü tür var. Yani içerisinde kelebek, çekirge, sinek, arı, bit, karınca bunların hepsi böcek, e, böceklerin içerisinde adlandırılıyor. Geçelim. Böceklerin birçok alanda kullanıldığından bahsedebiliriz. Derisi dikenlere gelelim. Son grubumuz omurgasız hayvanların. İşte içinde deniz yıldızı, işte deniz hıyarı, yılan yıldızı, deniz kestanesi gibi canlıların olduğu gruptur. Vücut dışında çocuklar bunların dikenli bir deri vardır. O yüzden de bunlara derisi dikenli adı vermemizin nedeni budur. Vücutlarının dışında dikenli bir derinin olması. En gelişmiş omurgasız hayvanlarında gittikçe basitten sünger, sölenter, yumuşakça işte bunlardan en gelişmişine doğru geliyoruz farkındaysanız. Anatomik yani iç yapı ve fizyoloji, organların işleyişi bakımından en gelişmiş grup olarak adlandırılıyor. Solungaç solunum yaparlar çünkü suda yaşıyorlar. Deniz kestanesi, deniz hıyarı bu örnekleri de derisi dikenli olarak adlandırabiliriz. Denizlerde ve okyanuslarda yaşıyor. Zaten solungaç solunum yapıyor dedik.
Derisi dikenlilerin hemen hepsi denizlerde yaşar.
Bakın geçelim hızlı hızlı. Görüyor musunuz? Yani yaşantılarına, aktif hareketlerine, deniz yıldızlarına bakın. Bir sürü deniz yıldızı var. Yaşantıları, vücutlarındaki derilerinin dikenli oluşu, derisi dikenli olarak grubun içerisinde yer almasını sağlıyor. Burada bitirelim dersi. Bir sonraki derste e, omurgalı hayvanlara geçeceğiz. İsterseniz şu örnekleri de yapalım birlikte. E, bunun yumuşakça, solucan, eklem bacaklı, sölenter ve solucan olarak adlandırabiliriz. Yani grupların içerisinde artık kolaylıkla hangi hayvanın hangi grupta yer aldığını hızlıca yazmanız gerekiyor. İşte yumuşakça, eklem bacaklı, işte deniz yıldızı görüyorsunuz, derisi dikenli. Zaten burada direkt süngeri görüyorsunuz. Burada bir sölenterden bahsedebiliriz. Görselleri direkt yerleştirebiliriz. İşte yine bir solucan grubunu görüyoruz. Bakın midye var, yumuşakça, eklem bacaklı, derisi dikenli, eklem bacaklı kelebeği gördük. Burada bitirelim dersi. Önümüzdeki hafta omurgalı hayvanlara geçeceğiz.